Haram oldu, geçtim bak kalan da oldu. Çok sevdim sana oldu. Zor geceler uykuma haram oldu, geçtim bak kalan da oldu. Çok sevdim.
Çiça ay ay. Arkadaşlar şu anda matematiğin ve fiziğin sanatla buluştuğu yerde mükemmel bir mimari eserin karşısındayım. Yani piramitlerden sonra belki de yani dünyanın 8. harikası olabilecek kıvamda şu anda. Hemen gösteriyorum. Bakın şu ince dizilişe, yani buradan bir çay kaşığı oynasa Allah esirgesin. Yani her şey, her düzen bozulabilir. <laughs> Ve şu sarı bez son noktası da yani bence bir alkış hak ediyor yani. <laughs> Mükemmel ya. Tek kelimeyle mükemmel. Çok iyi oldu. 10 numara ekmek oldu. Ağaç motoru var mı sizde? Onu çok iyi oldu ama ekmek. Orada nasıl havalar? İyi mi? Bura normal ya. Sıcak değil çok. Çay çay. Hararetini alır. Adam akıllı sildim. Bal dök yala. Çok iyi oldu ama kapak ayrıldı değil mi? Bu böyle çıkardı değil mi normalde? İnşallah böyledir bu. İçine de bak istersen tertemiz. Ben yerine taktım. Anama söyleme anama. Açılmıyor ama o kendi fark eder. Ne oldu derse sıkışmış derim ben. Temizledim açılırdı, bozdum mu yoksa derim, üstüne derim. Oradan kapatırız mevzuyu. Sen söyleme bir şeycik deme sen. Mesela adam çayını bitirir bitirmez bana çay katıveren yok mu derse o adamdan korkma. O adam kendi çayını kendisi katar. Ondan bir şey olmaz. Ama çayı bittiği zaman masanın üzerine yavaşça koyup şöyle iki yanını bir teniyen olursa ondan kork. Mesela adam çayını bitirir bitirmez bana çay katıveren yok mu derse o adamdan korkma. O adam kendi çayını kendisi katar. Ondan bir şey olmaz. Ama çayı bittiği zaman masanın üzerine yavaşça koyup şöyle iki yanını bir teniyen olursa ondan kork. O adam sana çayı kattırır. Sana kattıramazsa kattıracak başka birini bulur. <laughs> O adam işte gerçek bir içici. Hele bir kahve lekesi geçer mi? Bir şey olmadı ya, azıcık döküldü azıcık. Sen bir bez getir, sabun getir, ben sürteleyi vereyim onu bir. Anama deme sakın bak. Sakın deme anama, ortaya dövüşmüyor bak, aralayamazsınız dövüşü. Dur, nereden? Çocuklar kalkın bir oynayın. Bir oynayın, ayıp olacak o baya. <laughs> Kalkın bir oynayın. Ben kalkamıyorum. Her tarafım tutulmuş. <laughs> Anne bak, abimin düğünü diye getirdiniz beni buraya bak. Yüzümün bir tarafı gülüyor bir tarafı ağlıyor bak. Yani bıktım bak düğününüzden, kınanızdan, nişanınızdan gına geldi bak. Oynamayacağım ben. Oynamayacağım.
Bir tuhaflık olmuyor değil.
Nasıl yani?
Sızlıyorum.
İçin.
Özlüyorum.
Beni.
Resimlerini atamıyorum mesela.
<laughs> Yok canım.
Bakamıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Kızıyorum.
Bana mı?
Çok kızıyorum.
Niye ya?
Üzmek istiyorum seni. Canını yakmak istiyorum.
Ulan kadın demeyeceğim şimdi.
Sonra yatışıyorum.
Ha iyi.
Sana da üzülüyorum.
Bana üzülüyorsun.
Ama iyileşiyorum ya.
Ya bir git Allah'ını seversen manyak. Abi bir şey soracağım. Yosun nerede saklıdır abi?
Yosun denizde saklıdır.
Hı hı. Denizde. Deniz nerede abi?
Deniz mavide.
Mavide. Mavi nerede abi?
Mavi gözlerinde.
Aha, abi benim gözlerim kahverengi ya. <laughs> Aman abi estağfurullah senin yanında.
Unutmak mümkün. Hey!
Ne oldu ya?
Ne duruyorsun be?
Ne yapayım?
At kendini denize.
Manyak mı yan adam?
Geride bekleyenin mi var? Aldırma.
Yoksa ne olmuş ya?
Görmüyor musun her yerde hürriyet?
Adam çıldır geldi ama. Şender'de bir adam var. Deden mi o senin?
Ben Orhan Veli.
Hoş geldin amca.
1914'te doğdum.
Maşallah.
1 yaşında kurbağadan korktum.
Kurbağadan.
2 yaşında gurbete çıktım.
Ne diyor lan bu?
7'sinde mektebe başladım.
Allah kabul etsin.
9 yaşında okumaya, 10 yaşında yazmaya merak saldım.
Zeki adamsın.
13'te Oktay Rıfat'ı, 16'da Melih Cevdet'i tanıdım.
O kim? Hiç bilmiyorum.
17 yaşında bara gittim.
Bara mı?
18'de rakıya başladım.
Ulan hacı sandığımız adama bak.
Ve şarkı söylemesini çok sevdim.
Senin de mi olmadı demek? Ağlama. Yok yok hayır. Sakın üzülmek yok. Hep iyi tarafından bakacağız. Tabii canım. Sen hazırlan. Seneye değil yarına hazırlan sen. 6.30'da alacağım ben seni. Golf oynamaya götüreceğim. Şunu arayayım bakayım bir. Alo. Nasıl? Sesin iyi geliyor. İyi mi geçti? Ha. Hayırlısı canım, belki olmaz. Ölme tamam, kapat ya. Olmazsa mutlaka aranma. Sabahla kurbanlığı kesiyoruz. Bir tane kasap abimiz var. Ben de kurbanlığı yere yatırdım, bacaklarından tutuyorum. Bıçağı çalarken bayağı bir salladı beni böyle hayvan. Neciymiş ulan bu dedim ben. Deke <laughs> diyor. Lütfen bahçe kapısını tam kapatma. Biraz aralık kalsın. Gındırık mı den? Tamam gındırık kal zaten. Ben de öyle iyi. Gelen girer merak etme haydi. Misafir misafir sevmez. Ev sahibi hiçbirini sevmez. Ama sen hep bir şirinlik yapıyorsun, gönlümü alıyorsun benim bak. Çekirdeğiyle geldin. Sen kabuğunu ne yapıyorsun lan? Yiyor mu? Tam bir hayvansın. Ama tatlı bir hayvansın. Seviyorum seni. Ben akşama da çalıştım. Hiç durmadım ya. Ulan acısı varmış. <coughs> Yol. Ağlın çektim çıksın senin. Ah babsal gel.
Misafirliğe çık gayrı senin, kalk. Durma. Temiz bardak mı yok? Yani yoksa bunu yürüsün ya. Kıtlıktan mıyız orada? Deterjan da orada, su da orada. Hiç eline hiç değmedi miydi senin ya? Bu nasıl misafir ben anlamıyorum ya. Her şeyi benden bekliyor ya. Ulan dur neden? Eğer oturup doğru konuşalım. Bugün senin ejderha dediğin şey benim için koçmanın kanatlısı, başka bir şey değil yani. Ha bunlar zamanında uçmuşlar, bunların ataları belli. Ama ateş saçması falan kül yalan, bariz yalan yani. Koçmar dediğin şey de bugün taşın başında oturuyor, başka bir yaptığı yok. Gandalf diye bir dayı var, kır saçlı bir şey. 5. gün diyor şavk ardında diyor kuzeye bakın diyor. Ulan kuzeyde Toros da var, bu beleğin başında koca bir tane koca. Rohan'ın atlar diyor, <laughs> seydin diyor. Abi benim Allah'ım bir savaş. O Gandalf'ın elinde zopayla bir koşu var. <laughs> Yazmış. Demiş ki başka kazan yoksa alıvereyim. <laughs> Ya evdeyiz ya şimdi, temiz olsun bizim olsun, gerisi çok önemli değil yani. Takılıyoruz. <laughs> Alıver. Şu an çok heyecanlıyım. Benimle bir ömür boyu. Nar siftir mi? Mevsiminde daha çok ama. No, ama çok romantik dedilerdi bunu. Hani nar sift diyen seven anlamın. Ben sifteyim gerekir. Kim bu?
Ne bileyim.
Aa kuzum beni tanımadın mı? Söyle tanımadın da.
Tanımadım.
Ya ben senin ablan teyzen ben senin, sen beni belleyemedin mi demek? <laughs> iPhone yeni bir telefon çıkarmış. 16.500 lira. Hiç üzülme. Senin canını sıkacak bir şey yok. Seni satsam iki tane alırım. <laughs> İkinci el araba piyasası Allah'tan yükseldi. Ama bir telefona da o kadar para verilmez. Aklım almıyor. Şaka yaptım ben sana. Alınmak gücenmek yok. Ben seni satar mıyım ya? O senin yola sığmayan tavrına, o paldır küldür gelişine, o direksiyonun dönme işine hastayım ben. Tamam mı? O kapı gıcırtına. Sakın bak, alınmak gücenmek yok. Hadi bakayım. After party mi? O ne oluyor yani? Düğünden sonra bir eğlence daha. Ama kendi aranızda. O zaman halan, dayın, amcan diyeceksin ne olacak? Utanmayacak mı onları çağırmayınca? Zaten fuzuli masraf yani. Para da kanda yok. Sizin cıvgınlık edesiniz var. Tevgendelik edesiniz var sizin. Şımarıklığınız üzerinizde, hiç sevmedim ben bu fikri. Başınızda büyük olması lazım. Yani orada en azından bir aile büyükleri. <laughs> Aklından geçen ilk kelime ne? Kurdanmak. Parfümün markası ne? Neydi lan? Şey, hacı tütünü. <laughs> Bu ele sürülenlerden var ya. <laughs> Normalde parfüm bitti. Bunu buldum evde. <laughs> Getir elini bakayım bir. Elini. <laughs> Ulan çok eğlendim ya. Gel abi gel gel. Gel hafif sağ yap. Topla gel sağ sol yap. Topla. Ha gel gel. Gözüme girdin aferin. <laughs> Sevdiğiniz bir karakterin birkaç fotoğrafı ve şu şarkı. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. İçimden geldi. Sevdiğiniz bir karakterin birkaç fotoğrafı ve şu şarkı. Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı burca dikemezsen ona yanarım. İçimden geldi. Ya burası ne? Bizim evde böyle odada mı vardı? Ben burada oturursam olur mu azıcık? Olmaz. Yani ev bizim değil mi? Niye otursam ya azıcık? Bir şey olmaz. Oturacaksın. Çok sevdim. Güzelmiş bura. Salonun akustiğini bir deneyin. Demet Akalın'dan Benfero şarkısı mı? O ne lan? Bilen yazsın. <laughs> Giydiğim atlas, iğneler batmaz. Yar bensiz yatmaz. Hacı Cavcav, canıma değsin. Şişeler, lingo lingo, lingolik. Irak mı içtin sen?
Haram haram. Vor der Tür steht bald Ramadan. Bitches, zieht euch ordentlich an.
Paraya kıydım. Elektriği sümürüyor şu anda. Şunun gözlerinin oynayışını biteni. Esas sümürüyor. Siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan ters gördüğünüz bir kadın annelik etmesine şiddetle karşısınız ama o senin yengen yengen. <laughs> Usta Umur'u vurdular. Bu başka diziydi gerçi. Neyse. Dizinin ancak bu kadar geyiği dönebilir ya. Yani hiç izlemediğim dizi, tamam mı? Ben o repliği niye biliyorum? <laughs> O Beşir'i niye tanıyorum ben yani? Arsen Halan'ın çiftliğinde niye olmak istiyorum ben de? Mangal partileri yapmak. Barbekü diyorlar onlar <laughs> gerçi. Dizide şöyle bir şey vardı. Akşam yemeği yiyecekler. Evdeler ama yani hani evde masa kurulacak, akşam yemeği yiyecekler. Kadınlar <laughs> kıyafetlerini <laughs> değiştiriyorlardı. Yani tekrar akşam yemeği için hazırlanmam lazım. <laughs> Biz de normal <laughs> kıyafetini değiştirip kapıdan içeri girse. Hayırdır? Nereye gidiyorsun? İşin mi var? İsteyiciler mi gelecek? <laughs> Bir de o var, bir de o var. İsteyiciler mi gelecek? Ne bu hal?
Şunun kılığını. Ne demek araba piyasasını ben yükselttim ya? Benim arabam 50 bin lira kardeşim. Toros'a 50 bin lira çok mu? Ya ben geçen bu arabanın arkasına domates tohumu attım. Bir günde ilişi oldu. Bereketi bir düşün ya. Tozdan mı olur? Ne tozu ya? Bu araba daha geçen yıl yıkandı ya. Allah'tan kork be. Kardeşim sen ciddi alıcı olsan bana bunu sormazsın zaten. Ben nereden bileyim kaç bin kilometrede ya? Bu araba benden büyük. Ben bunu nasıl sorayım bunu? İstersen sen sor yanımda. Allah Allah ya. Bunun kapılar tamam, teker tamam, direksiyon tamam. Sürüp gideceksin ya. Çiziktir. Bana şey dediler, sende göz var dediler kanka ya. Yani bir kurşun mu <laughs> bir kurşun mu döktürsek ne yapsak yani. Çok göz varmış benim üzerimde ya. Neyi mi ettiler onu da bilmiyorum. <laughs> Seraya su vermeye dedim. Orada dinamonun elektriğine kapılı aldım bir. İçim kıpır kıpır ediyor şu anda <laughs> durabildiğim yok. Bir topraklama mı yapsak bir yere bir çıplak ayağla bas. Havalar ısındı, geceleyin yatarken pencereyi açtım, sabaha karşı bir rüzgar olmuş. Taş gibi kesildim bak vallahi billahi sırtımda kuluncu kırmak için var ya balyoz lazım. Çocuklar çok fenayın.